Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni ve inanılmaz faydalı bir video, hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hepimizin ortak derdi. Peteklerin altı soğuk, üstü sıcak. Samet Usta bu nedendir diyenler için şu an burada bu videoyu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce hızlıca bir abone olun bizlere destek için. Bir beğenin, beğenin ki daha ön plana çıkalım sizler sayesinde inşallah. Haydi videoya geçelim, hoş geldiniz. Evet sayın izleyenler, sayın abilerim, ablalarım, kardeşlerim ya da ekran başında her kim izliyorsa. Videomuzun konusu daha demin dediğim, hemen şimdi söylediğim gibi peteklerimizin altı soğuk, üstü sıcak. Samet Usta bu neden olur? Şimdi petekte örnek vermeden önce bunun ana temel 5 sebebi vardır. 1. Peteğin içinde hava olması. 2. Filtresinin pis olması. 3. Bağlantı şeklinin doğru olup olmaması. 4. Tesisatın pis olması ve 5. Bir direkt kombiyle alakalı olabilir. Bu 5 şeyden başka herhangi bir şey olamaz. Ve buradan sizin yani bir hani kullanıcı olarak yapabileceğiniz şeylerin yanı sıra genel olarak da anlatıp hani bu durumu açık seçik göstereceğim. Şimdi şöyle bir yaklaş. Şimdi sayın abilerim, ablalarım, geçen gün ben takdir ettim. Adam hani sürekli takip etmiyorum ama orada gerçekten doğru konuştu. Ona da ayrıca helal olsun. Fatih abi olur da izlersen sana da saygılarımızı iletiyorum. Şimdi şöyle, peteklerin bağlantı şekli birincisi. Peteklerin bağlantı şekli bir giriş bir çıkış olmak zorunda. Eğer ki üstten, ikisi de üsttense olmaz. İkisi de yandansa yine olmaz. Çaprazsa yine olmaz. Niye Samet Usta? Şimdi şöyle, şuradan giriş var. Doğal olarak biliyorsunuz kombilerin içerisinde bir pompa var. Su ısınıyor, pompayla çeviriyorsun. Buraya kadar hemfikiriz. Fakat şimdi buradan giriş, buradan çıkış olduğu için buradan yani şu uçlardan dolanıp çıkamıyor. O yüzden ne yapıyor? Hani kısa yoldan böyle geçiyor. Ya üstü ya da bu kısmı şu orta yani geçiş yolu dışında hafif ılıman kalır. Bu baki. İkisi de aynı taraftan ise aynı şekil. Şimdi su en rahat bulduğu yerden gider. Bu sefer ne yapacak abi? Bu şekilde dolanıp çıkacak. Yine buralar, bu kısımlar bu kısma göre soğuk kalacak. Hani bunu buradan bilin. O yüzden en doğru, en mantıklı bağlanma şekli ikisi de alttan olandır. Tabii ki de buradan hani senin o konu hakkında yapabileceğin bir şey yok. Eyvallah. Ama ben yine de buradan seni bilgilendiriyorum. Bu bir, bu cepte. İkincisi, tesisatta hava olabilir. Diyeceksin ki ya Samet Usta hava olsa üst tarafta olurdu. Ama öyle değil.
Bazen içeride kalan hava alt tarafta da sıkışıp kalabilir. O yüzden sizin yapabileceğiniz en mantıklı şey yaklaş. Gerçi bunu yaklaştırmıyorum. Petek tesisatın havası nasıl alınır diye bir videoda çekmiştik. Onu da sağ sol üst tarafa bir yere bir kartlara koyuyorum. Hani o taraftan da bakıp peteğinizin havasını alabilirsiniz. İkinciyi de geçtik. Üçüncüye geliyorum. Kombi filtreniz pis olabilir. Bu çok önemli. Gerçekten çok önemli bir husus. Ne alaka diyeceksin yine. Yine ne alaka diyeceksin. Şöyle. Eğer kombi filtresi pis ise biliyorsunuz kombilerin altında 4 adet boru var. Sağdan ikisi filtreli, soldakiler düz girişli. Yani sağdakilerin birisi pis ise zaten gidiş yolu, yani kombiden çıkış yolu tek. Hani hatta ayrılıyor şuraya buraya, onları varsaymıyorum. Kombiden çıkış yolu tek olduğu için filtreniz pis ise onu bir temizlemeniz gerekiyor. Onu nasıl yapacaksın? Onun da videosunu çektik. Yine buralara bir yere ekliyorum. Hani tek tek göstererek videoyu uzatmak istemiyorum işin açığı. O yüzden yine şuradaki kartlardan merak edip bakanlar olsun, işinizi görür diye düşünüyorum. Ne anlattık? 1. Bağlantı şeklini anlattık. 2. İçerisinde hava kalabilir dedik. 3. Filtrenin temizliği pisliğinden bahsettik. Dördüncüye geliyorum. Bunların hepsini, yani daha doğrusu sen yapabileceğini yaptın. Bağlantıya zaten ona bir şey yapamazsın. Yani illaki bir tesisatçı çağırma ya da bir kombici çağırman gerekiyor. Peteğin havasını aldın, havası yok dedin. Samet Usta yok, nasıl yapacağız? Tamam, yaptın abi, geçti. Filtreye baktın. Filtrede Samet Usta işte pisti, temizledim, olmadı. Ya da işte zaten temizdi dedin. Orayı da geçtik. Şu an dördüncüye gelebiliyorum. Senin evin atıyorum 5 yıldır bir fil kullanıyorsun ama 5 yıl, 4 yıl ya da 3 yıl önce böyle bir sıkıntı yoktu. Yani altlarda, üstlerde herkese aynı derecede ısınıyordu. Herhangi bir problem yoktu. Fakat 5 yıl içerisinde biliyorsunuz abi bunlar mekanik. Bu da mekanik, bu da mekanik. Zamanla peteklerin içerisinde tortulaşma oluşuyor. Bu tortulaşma da mantıken yerçekimi yasalarına göre dibe çöktüğü için bu kısım bu kısımdan fazla ısınıyor. Düz mantık düşünürsek eğer hakeza buna da senin yapabileceğin bir şey yok. Ha illa ben evimde uğraşacağım Samet, benim işte nasıl yapayım dersen abi al yengemin yanına bir de çay al. Tek tek bütün petekleri söküp temizlemen gerekiyor. Ya da bir petek temizliği işlemi sonrasında olay biter. Yine uzatmadan videoyu petek temizliği kısmını da şuraya bir yere ekledim. Yine merak edenler ya da mantığını anlamak isteyenler ya da kendileri bir şekilde çabalamak isteyenler oraya koydum. Oradan bakarsınız ama tabii ki de şirket olarak, yani Kumral Teknik olarak her zaman söylediğim gibi kendiniz bulaşmasanız daha iyi olur. Çünkü hani bir yeri yaparken bir yeri bozmak, Hatice değil de neticeye ulaşamamak falan gibi problemler olabiliyor. Bunu da siz çok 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 iyi biliyorsunuz.
Beşinci ve son. Bu dördünü geçtik. Samet Usta ben işte filtreme baktım, havamı aldım, işte yok kombimi onardım, şu bu. Fakat hala olmadı. Bu sefer en son olarak kombiye yöneleceğiz. Belki de kombinizin pompasının gücü yetmiyor. Belki de alev hızlanıyor, derece yükseliyor. Kombi derecenin yükseldiğini anlayıp ateşi kesiyor gibi. Kalan işte tamamen kombiye kalıyor. Bu beşinden başka bir şey olabilir mi Samet? Hayır, olamaz. Kesinlikle olamaz. Videomuzu anlattım. Yani elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Eksik noksan konuştuğum kısımlar varsa hakeza yorumlarda buluşabiliriz. Sayın abilerim, ablalarım veyahut da bizden bu konu hakkında destek almak isteyenler için açıklama kısmına e-mail, Gmail, Hotmail her şeyi bırakıyorum. Bize ulaşabileceğiniz her şeyi bırakıyorum. Aynen de şu şekilde bıraktım. Bizlere ulaşabilirsiniz. Tabii ki 9'dan önce, sonra değil. Bizlere ulaşabilirsiniz. Bu konu hakkında bir fiil yardımcı olmak veyahut da direkt evinize gelip bir çayınızı içmek isteriz sayın abilerim, ablalarım. Tekrar sayıyorum videoyu kapatmadan önce. 1. Hava olabilir. 2. Filtren pis olabilir. 3. Bağlantı şeklin yanlış olabilir. 4. Komple tesisatın pis olabilir. Ve beşincisi, bunların dışında direkt kombide bir problem, bir dert olabilir. Anlatımını göstermeye çalıştım. Aslında derece tabancam olsa hani o şekilde bir denk getirip göstermek isterim. Fakat derece tabancam yok. Hatta bu videodan sonra sipariş edeceğim. 5 dakika sonra sipariş edeceğim. Elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Kısa ve öz anlatmaya çalıştım sayın abilerim, ablalarım. Dediğim gibi sizden tek isteğimiz, kendiniz olabildiğince bulaşmamaya çalışın. Olabildiğince uğraşmamaya çalışın ve kanalımıza destek için abone olup özellikle beğenmeyi unutmayın. Çünkü ne kadar beğeni olursa o kadar çok göz önüne çıkıyoruz. Sizlere zahmet. Bir başka videoda, bir başka çözümde umarım ki görüşürüz. Biraz fazla uzattım yine. Her zaman olduğu gibi hakkınızı helal edin. Kumral Teknik. Altı üstü her tarafa aynı yanan peteklerdiler.